Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Ormanda
Ormanda 99 oynayacağız.
Yağız bize söyledi.
Yağız dedi bize.
Abime söylemiş. Arkadaşlar biz bu sefer ilk günlerden çocukları kurtaracağız. Değil mi abi? Çocukları mı kurtaracağız?
Evet.
Arkadaşlar çocukların hepsini kurtarınca gün daha hızlı geçiyor. 12. güne biz geldiğimizde abimle ölmüştük.
Hı.
Çünkü biz çok şeydik.
Çocukları falan kurtardığımızı öldük.
Evet, çok gün çok yavaş geçtiği için onlar da bizi öldürmüştü.
Sadece onun için değil.
İyi balta buldum. Gel abi tuvaletteki şeyi al. Eşyaları.
Tuvaletteki
Tuvalet var.
ben ateş yapıyorum. Ateşi yükseltiyorum ben sadece bugün. Bir de yemek kasmak lazım.
Ben şu an kurt öldürüyorum. Oy öldü kurt. Böcek değilim, değilim.
Sus artık.
Böcek.
Ölürsem bir daha seni kurtarmam.
Ölecek. Kafasını öldürüyorlar.
Of ya, kendisi ızgara olmak istiyor bir de bana gelmiyor ya vallahi ya.
Kim ben mi?
Sana demiyorum.
Tavşan.
Hı hı.
Nasıl oldu?
Eren. Gel.
Ulan peki keşke başbakan.
Sen de ölmek istiyorsun gibi gözüküyor. Ölme sakın. Şunu ye.
Ne oldu abi?
Ye bunu da. Bunu da ye. Şunu da dur. Şunu ye bakayım. Mızrak mızrak falan. Mızrak falan bulunca direkt gidiyoruz, tamam mı?
Bak abi ben 3 yaptım bile.
Amına kodum.
Nerede?
Gel bakayım Yusuf'a bak. Really really.
Bana yönlendirir.
Really really. Eren gel. Gel ölürsün gel.
Ben korkusuz bir adam neyse.
Ölürsen görürsün, görürüm ben. Ne korkusuz sana. Gel. Ya. Ya.
Altına sıçtı.
Ya. Diyor. Vallahi ben dondurucu yapak mı direkt? Yaptın.
Aa dondurucu yanlış oldu.
Tersine yaptım bunu.
Ya bir şey yanlış oldu.
Oğlum ben bunu nereden göreyim? Koru şunu.
Şöyle. Şu abi üstte şey var bak. İşte oradan görüyorsun. Öyle yapma.
Ya gel artık.
Kim?
Ago. Çık. Çık. Bak ele bak götür şunu. Götür bak döverim.
Tamam onu alın çıkın. Onu alın çıkın.
Onu alın çıkın hadi. Ago sen de çık hadi bak. Kapıyı kapat. Kapat kapıyı. Hemen kapıyı kapatsın.
Tamam çık. Sen git oğlum. Tamam, elini çek, elini çek.
Tavşan ayağı istiyormuş. Hemen koyalım abi.
Ben tavşan ayağım var.
İyi çuvalı ver bana abi.
İyi çuval mı aldın sen?
Evet.
Ben de iyi çuval alacağım hemen. İyi baltam var. Hayır.
Ne? Ne oldu?
Gidip bok gibi iyi çuval alacağım. İyi baltam bir tane var benim.
Tamam sen misin bana ver.
Vay nerede olduğunu bilmiyorum ki.
İyi boltanın nerede olduğunu bilmiyor musun? Tamam.
Gidelim mi?
Gel kurt kürtü bulak.
Kurt kürtü.
Evet.
Kurt şeyi işte.
Dur bakayım. Benim.
Tamam çıkar. Oy bu çok iyi işte bu. Benim bu köpek. Öldüreceğim. Köpeğimi. Köpeği şaştı. Ama sen geliyorsun ya.
Alsana şunu.
Neyi?
Yemekleri alsana.
Abi acıktım.
Git eve yemek ye.
Yemek var mı?
Evet.
Öleceğim.
Şunu öldür. Şunu öldür.
Öldüm.
Öldür şunu.
Ne yaptın?
Öldür şunu, önünden geçerse vurmuyorsun. Orospu çocuğu siktir git şimdi ara. Siktir git ara şimdi. Orospu çocuğu siktir git ara. Ben ne leylem ona. Bu çocuğuna bak. Önünden geçiyor vurmuyor vurmuyor vurmuyor. Sonra abim ölsün gebersin umurumda değil. Siktir git orospu çocuğuna bak. Git bul. Bul bak kafamı kırdırtma.
Tamam dedik.
Siktir git bul. Ver ver ver. O da benimdi zaten. O da benimdi ver. Ver tamam mı? Orospu çocuğusun sen.
Tamam mızrak aldım.
Orospu çocuğusun sen çünkü. Mızrak al.
Aldım mızrak.
Hadi.
Kırmadı bizim yanımızda.
Ya şu çocuğu o zaman götür.
Kapıyı kırırsa bana ne? Çık.
Hadi git.
Nereye?
Git bul artık.
Neden karışıyorum? Şimdi sana bunu alırım. Ele akıllı ol la bunu alırım. Tamam tamam. Tamam çık. Tamam çık. Onları sikeyim.
Gel.
Geldi orospu çocuğu gel.
Gel buraya o zaman sen de. Buldun mu?
Seni sana
Bir çocuğu kurtar.
çocukları mı kurtarayım?
Hı hı. Bak kurtar. Buradalarsa alırız. Yemeğe de dolur he cam barını. Acıkmalı barını işte. Git artık.
14 saniye var, öldüreceğim. Çocukları mı kurtarayım?
Evet.
Tamam, bekle gelip bakayım çocuklarına.
Çocukları kurtar, daha az uzun geçecek. 3'ten 5'e atlayacak.
Oo, yavaş kurtarayım.
Buldun. Mızrak hepsini öldür.
Öldürdüm.
Orospu çocuğu.
Öldürdüm onu. Ama zaten orada.
Orospu çocuğu. Vur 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 vur, öldüreceksin mal. Mal işte. Kimden nereden ne beklersin ki? Eren orospu çocuğundan ne beklersin ki? Eren yarramdan ne beklersin ki?
Videoyu açacak mı bizi yağızda şey mi?
Videodayız zaten. Kapıyı kapat. Kapıyı kapat.
Kaç dakika oldu ki?
Ne bileyim amına koyayım.
Bak.
8 dakika, 9, 8 dakika oldu. Eren hadi bu odunlarını getir.
Ne oldu aşkım? Ne oldu?
Hı?
Ne oldu?
Bir şey olmadı. Şeye koydum. Neydi? Bitki ekecektim diyordu ki ya, yangının şeyinde olamazsın. Şimdi bitki ekecektim.
Sen ağaç kaz, ben de yemek falan kaz.
Hı, tavşan ayakta etti.
Ben de. Çıkardım. Sen oradan aç şu an amına koyayım.
Gel abi burada bir şey vardır. Sandık buldum.
Benim de sandık bulmam lazım.
Gel benim olduğum yere gel. Ya bu ne ya? Tohum kutusu. Tohum kutusu var ya, en sevmediğim. Bir oyun var ya.
Hı.
Yaptığım bütün şeyler var ya neydi biliyor musun?
Ne?
Tohum kutusu. Bir tane sandık açıyorum. Tohum kutusu. Bir tane sandık açıyorum. Tohum kutusu. Bugün o kadar tohum kutusu çıkmıştı ki delirdim. Sandık
Eren malı ayağını alıyor, şeyini almıyor.
Harita yaptım.
Haritayı yaptım. Kuş ve hızlıca.
Öldüremiyorum ki. Daha koy. Bak işte tamam. Bak sen de şunu almamışsın.
Hı.
Aldın mı? Bak gördün mü?
Hı, onu almamış şu tarafta.
Onu ben aldım. Bunu ben aldım işte.
İkinci gün biraz uzun lazım Eren ha.
Tamam.
Orospu çocuğu yolda sallana sallana geliyor.
İki
Orospu çocuğu.
Sikinden sosuyor.
Orospu çocuğu yolda. İlk bölüm bıraktı. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. İkinci bölüm hemen geliyor. Bay.